Merhaba, bugün fırında mücver tarifi vereceğim. Ben bu tarifi çok seviyorum. Hem sağlıklı hem çok lezzetli oluyor. Ekranda malzemeleri görüyorsunuz. Ayrıca aşağıda malzemelerin tamamını açıklamalara da yazacağım. Tüm malzemeleri bir kapta karıştırıyoruz. Kabak ve patatesi tabii ki önce rendeliyoruz. Daha sonra tüm saydığım malzemelere istediğiniz baharatları ekleyerek karıştıracaksınız. Ben baharat olarak pul biber ve vegeta kullandım. Biraz da sarımsaklı tuz koydum. Vegeta sebze çeşnisi. Çok güzel tuzlu bir baharat. Tuz olarak kullanıyorum genelde. Eğer siz vegeta kullanmazsanız tabii ki yaklaşık bir çorba kaşığı kadar tuz koymanız gerekebilir. Damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz bunu. Yani pul biber çok yakışıyor. Onu mutlaka koymanızı tavsiye ederim. Bu şekilde karıştırıyoruz. Kıvamı kabağın sulu olup olmadığına göre biraz değişebilir. O yüzden un miktarını kıvamına göre de ayarlayabilirsiniz. Buğday unu olduğu için tabii benimkisi birazcık daha katı oldu. Normal unla da yapabilirsiniz bunu. Çok da et yemeklerinin yanına özellikle çok yakışan bir tarif. Bu şekilde alt üst ayarlı fırında 200 derecede en az 40 dakika kadar pişiyor. Tabii ki siz üzerini kontrol edin. Yanmaya başlarsa çıkartın. Sıcakken bu şekilde biraz daha cıvık bir kıvamı var ama sıcağı geçtikten sonra tam olarak kalıp gibi çıkıyor. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok severek yiyorum. Umarım siz de yapar denersiniz. Afiyet olsun.